Değerli basın mensupları, haklarımıza ve taleplerimize sahip çıkıyoruz. Mevcut içeriğiyle Öğretmenlik Mesleği Kanunu'na itiraz ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitimin bileşenlerinin görüşlerini almadan masa başında hazırladığı Öğretmenlik Meslek Kanunu geçtiğimiz yasama dönemi sonunda Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmeye başlanmış ve kanunun ilk yirmi iki maddesi bütün eleştiri ve itirazlara rağmen kabul edilmiştir. Eğitimin ana bileşenlerinden birisi olan eğitim ve bilim emekçilerini yok sayan, taleplerine ısrarla kulak tıkayan Milli Eğitim Bakanlığı sürecin başından bu yana bildiğini okumaya devam etmektedir. Eğitim sendikalarının halen görevde olan ve atama bekleyen bir milyonu aşkın öğretmenin taleplerini yok sayan Öğretmenlik Meslek Kanunu'na yönelik eleştiri ve önerilerimizin ısrarla görmezden gelinmesi bizler açısından kabul edilemez bir durumdur. Öğretmenlik mesleğini itibarsızlaştıran ve emeğimizi değersizleştiren ekonomik, sosyal ve mesleki sorunlarımıza çözüm üretmeyen, eşit işe, eşit ücret ilkesini ortadan kaldıran, özlük haklarımızı zayıflatan, çalışanlar arasında ayrımcılığı ve eşitsizliği derinleştiren bir içeriğe, içeriğe sahip olan Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine yeniden geleceği açıklanmıştır. Bugün burada Öğretmenlik Meslek Kanunu teklifiyle ilgili itirazlarımızı sizlerle paylaşmak için toplandık. Bu teklif öğretmenlerin mesleki haklarını güvence altına almak bir yana bizi daha da zor şartlar altına sürükleyecek hükümler içermektedir. Kanuna dair temel, temel itirazlarımız şu şekildedir.
Susma! Haykır! Ö M K'ya hayır!
Susma! Haykır! Ö M K'ya hayır! Susma! Haykır! Ö M K'ya hayır!
Meclis Ö M K'yı reddet!
Meclis Ö M K'yı reddet! Meclis Ö M K'yı reddet!
Meslek kanunu tanımı yanıltıcıdır. Bu kanun teklifi öğretmenlik mesleğini tanımlamıyor. Bir meslek kanunu niteliği taşımıyor. Öğretmenliğin temel özellikleri, görev ve sorumluluklar, mesleki haklar, sosyal haklar, örgütlenme özgürlükleri gibi konular hiçbir şekilde kapsamda yer almıyor.
Anayasa Mahkemesi kararları göz ardı edilmiştir. Daha önce Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilen hükümler yeniden düzenlenmeden teklifte yer alıyor. Özellikle aday öğretmenlik süreci bu sefer hazırlık eğitim adı altında güvencesiz bir hale getirilmiştir. Ünvan ayrımı kabul edilemez. Uzman öğretmen ve baş öğretmen unvanları görevde herhangi bir yetki farklılaştırması olmadan korunmuştur. Meslek kıdemi esas alınarak yapılan ücret düzenlenmesi tüm öğretmenlere ünvan şartı aranmaksızın verilmelidir. Eğitim fakülteleri suçlanıyor. Kanun teklifine göre Milli Eğitim Bakanlığı başarılı, eğitim fakülteleri ise başarısız olarak gösterilmektedir. Bu gerçek dışı bir iddiadır ve öğretmen yetiştiren kurumların itibarını zedelemektedir. Öğretmen, öğretmenlik mesleğini güçlendirmiyor, aksine zayıflatıyor. Kanun teklifi öğretmenleri otoriteye uygun şekilde seçmeyi amaçlamaktadır. Bu anlayış öğretmenleri güçlendirmeyi değil, tam tersine zayıflatmayı hedeflemektedir. Mesleki güvence yok, güvencesiz istihdam var. Sözleşmeli, ücretli öğretmenlik gibi güvencesiz istihdam biçimleri bu kanun teklifiyle daha da yaygınlaştırmakta, hazırlık eğitimi adı altında yeni bir güvencesizlik basamağı eklemektedir. Öğretmen yetiştirme sistemi sapmıştır. Kanun teklifi öğretmen yetiştirme sürecinde ciddi bir sapma içeriyor. Öğretmenlik lisans eğitimi üzerine kısa bir eğitimle mesleği kazanma öngörülüyor. Bu da öğretmenliğin niteliğini düşürecektir.
Güvencesiz çalışmak istemiyoruz.
Güvencesiz çalışmak istemiyoruz. Güvencesiz çalışmak istemiyoruz.
Mücadele dersini öğretmenler veriyor.
Mücadele dersini öğretmenler veriyor. Mücadele dersini öğretmenler veriyor.
Öğretmenlerin hakları görmezden gelinmiştir. Bu kanun teklifinde öğretmenin hakları yoktur. Görev ve sorumluluklar detaylandırılırken öğretmenin sosyal hakları, kürsü dokunulmazlığı, dinlenme ve tatil hakları gibi konular yok sayılmıştır. Milli Eğitim Akademisi'ni kabul etmiyoruz. Öğretmenlik, öğretmen yetiştiren kurumlarda edinilen beceri ve bilgiye dayalı bir uzmanlık mesleğidir. Öğretmenlik mesleğini sadece M E B'in belirleyeceği hazırlık eğitimine dayandıran bu anlayışı reddediyoruz. Bu gerçeklerle bizler eğitim alanında örgütlü sendikalar olarak yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getirilecek olan kanun teklifine itiraz ediyoruz.
Ünvanlarda ayrıştırmayı kabul etmiyoruz. Kıdem yılına, kıdem yılına göre tüm öğretmenlere ödemeler yapılmalı. Bu ödemeler emekliliğe yansıtılmalıdır. Milli Eğitim Akademisi'ni kabul etmiyoruz. Öğretmenlik diploması esastır. Başka bir yapıya ihtiyaç yoktur. ÇEDES gibi protokollerle öğretmenlik mesleği dışında bizlere dayatılan görevleri kabul etmiyoruz. Öğretmenler kanunda belirtilen asli görevlerini yapmalı. Kanunlarda açıkça yazıldığı gibi okullarda öğretmenler dışında hiç kimse eğitim öğretim hizmeti vermemelidir.
Eşit işe, eşit ücret.
Eşit işe, eşit ücret. Eşit işe, eşit ücret.
Meclis Ö M K'yı reddet.
Meclis Ö M K'yı reddet. Meclis Ö M K'yı reddet.
Disiplin hükümleriyle baskılanmak istemiyoruz. Haklarımızı kısıtlayan ve bizleri keyfi ceza uygulamalarıyla baş başa bırakacak olan her türlü düzenlemeye karşıyız. Özel sektör öğretmenlerinin ücretleri güvence altına alınmalıdır. Taban maaş yasasıyla kamu özel farkı ortadan kaldırılmalıdır. Güvencesiz istihdamı reddediyoruz. Ücretli, sözleşmeli değil, kadrolu ve güvenceli istihdam sağlanmalıdır. Meslek kanununda haklarımız ve taleplerimiz olmalıdır. Bu teklif sadece görev ve sorumluluklardan bahsederken öğretmenin haklarını ve taleplerini görmezden geliyor. Ö M K kanun taslağı gerek hazırlanış biçimi gerekse sınırlı içeriği açısından meslek kanunu olmaktan çok uzaktır. Öğretmenlik mesleği gibi on yedi milyonu aşkın öğrencinin eğitim hakkını ve bir milyonun üzerindeki öğretmenin mesleğini, çalışma koşullarını, ekonomik ve özlük haklarını böylesine sığ ve dar bir çerçevede düzenlemekte ısrar etmek doğru değildir. M E B gerçek bir meslek kanunu hazırlamak istiyorsa I L O ve UNESCO ortak belgesi olan öğretmenlerin statüsü tavsiyesi metnini esas alınmalıdır. Sadece öğretmenlerin değil, tüm eğitim emekçilerinin ekonomik, demokratik, özlük haklarını iyileştirmek amaçlanmalı, mevcut hakları koruyan eşit işe, eşit ücret ilkesine dayanan adil ve kapsayıcı bir meslek kanunu hazırlanmalıdır. Siyasi iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı sesimizi duymalı, taleplerimize kulak vermelidir.
Öğretmenin sesine değer ver.
Öğretmenin sesine değer ver. Öğretmenin sesine değer ver.
Kadrolu, güvenceli istihdam.
Kadrolu, güvenceli istihdam. Kadrolu, güvenceli istihdam.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Susma, haykır, Ö M K'ya hayır.
Susma, haykır, Ö M K'ya hayır. Susma, haykır, Ö M K'ya hayır.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katılımcılara teşekkür ediyoruz. Mutlu, huzurlu ortamlarda çalışmayı arzuluyoruz. Teşekkür ederiz.